Bu sosu yapmadan kışa girmeyin. Öncelikle kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere çok lezzetli, damaklarda iz bırakacak nefis bir sos tarifi hazırladım. O kadar lezzetli bir sos ki yedikçe yiyeceksiniz ve yiyen herkes de sizden tarifini isteyecek. Sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel sosun hemen detaylarına geçiyorum. Öncelikle patlıcan ve biberlerimi közlemek için başlıyorum. E, güzel bir şekilde yıkadıktan sonra fırın tepsisime yerleştiriyorum. İç kısımlarının daha güzel bir şekilde pişmesi için bıçakla çizikler atıyorum. Ben fırında közledim ama dilerseniz mangalda da köz tadında e, deneyebilirsiniz. Ev koşullarında ancak bu şekilde oluyor. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz elli derecelik fırında e, biberlerimi ve patlıcanlarımı pişmeye gönderiyorum. E, ben de diğer taraftan e, sosun içerisine kullanacağım acı biberlerimi doğruyorum. Yaklaşık yüz elli gram kadar acı biber kullanıyorum. Dilerseniz tabii ki tatlı biber de kullanabilirsiniz ama bu sosa acılık çok yakışıyor. Biberlerimi rondodan öğütüyorum. Daha sonra sarımsaklarımı da yaklaşık on diş kadar sarımsak kullandım. Sarımsaklarımı da çok küçük olmayacak şekilde yine rondodan öğütüyorum. Daha sonra içerisine yine kullanacağım e, sivri biberlerimi doğruyorum. Böyle melemen yapar gibi irilikte, çok fazla küçültmüyorum biberlerimi. Doğruyorum ve tavamın içerisine alıyorum. Biberlerimi de doğradıktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum ve bu biberlerin rengi dönene kadar pişireceğim. Daha sonra sosumun içerisinde kullanmak üzere maydanozlarımı doğruyorum. Kırmızı biber ve patlıcanım güzel bir şekilde közlendi. Tabağın içerisine alıp üzerini poşetle kapatıyorum. Bu sayede daha kolay bir şekilde soyulacaktır. Bu şekilde yaklaşık on beş yirmi dakika bekletiyorum.
Daha sonra da doğramış olduğum biberleri e, yağda hafif böyle rengi dönünceye kadar pişiriyorum. Biberlerim de piştikten sonra e, sıra geldi yıkamış olduğum domatesleri doğramaya. E, dört eşit parçaya bölüyorum. Böyle çok fazla küçültmüyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz yoruma küçük bir emoji bırakırsanız hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum hem de videolarımın, tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Domateslerimi de doğradım. E, biberlerim de sotelendikten sonra artık ocaktan alıyorum. Özellikle bu sos için e, Bursa domatesi kullanmayı tercih edin. Bahçe domatesi çok fazla sulanacağı için e, bu sefer sosun kıvamını tutturmanız zor olabilir. E, o yüzden Bursa domatesini kullanırsanız sosunuzun kıvamını da iyi bir şekilde ayarlamış olursunuz. Biber ve patlıcanlarımı da e, kabuklarını soyduktan sonra doğruyorum. Çok fazla küçültmüyorum. Patlıcanlarımı da böyle iri bir şekilde doğramaya özen gösteriyorum. Sosumuzun içerisinde eriyip kaybolmasın. Domateslerimin altı da önce kısıktı. Kısık ateşte suyunu verene kadar e, pişiriyorum. Daha sonra suyunu bıraktıktan sonra yüksek ateşte pişirmeye bırakıyorum. Domateslerin kabuklarını soymamıştım. Bakın suyunu da hızlı bir şekilde verdi. Şimdi blenderdan pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar geçiriyorum.
Ocağa alıyorum ve yaklaşık beş dakika yoğun bir kıvam alıncaya kadar yine pişirme işlemine devam ediyorum. Bakın kıvamı, rengi çok güzel oldu. Bu kıvam ideal oluyor. Şimdi diğer malzemeleri ilave edebilirim. İçerisine bir tatlı kaşığı toz şeker, bir dolu yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. E, kaya tuzunu damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bir çay bardağı e, üzüm sirkesi, bir çay bardağı da sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Daha sonra içerisine rondodan geçirdiğim yeşil biberleri, sarımsakları, biber ve patlıcanlarımı, maydanozumu ve son olarak da yağda kızartmış olduğum biberlerimi ilave ediyorum. O kadar güzel bir sos oluyor ki inanın abarttığımı kesinlikle düşünmeyin. E, yaptıktan ve yedikten sonra bana hak vereceksiniz. Kıvamı da kesinlikle cıvık olmuyor. Yoğun kıvamda bir sos oluyor. Sosumun e, tuz miktarını kontrol ettim. Biraz eksik geldi. O yüzden e, bir çay kaşığı daha tuz ilavesi yapıyorum ve artık ocaktan alıyorum. Kıvamı, lezzeti o kadar güzel ki kesinlikle siz de bu sos tarifini gözü kapalı deneyebilirsiniz. Sosumu hiç bekletmeden sıcak sıcak kavanozlara pay edip ağzını kapatıp ters çeviriyorum. İyice soğuyana kadar da e, ters çevirmiyorum. Daha sonra soğuduktan sonra yaklaşık yirmi dört saat sonra ters çevirip e, artık kaldırabiliyorum. iki yıl boyunca bozulmadan e, ağzını sıkıca kapattığımız için saklayabilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her hafta yepyeni tarifler paylaşıyorum. Kaçırmamak için yandaki zil butonuna basıp yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir videomda, başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle.